Türkiye'nin saygın araştırma şirketlerinden ORC ve Yöneylem Araştırma, açıkladıkları son anket sonuçlarıyla dikkat çekiyor. ORC'nin sahibi Mehmet Pöstaki ile Yöneylem Araştırma'nın sahibi Derya Kömürcü, yapılan son anketlerden yola çıkarak Sözcü'den Ruhat Mengi'ye çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Yöneylem Araştırma Şirketi'nin sahibi Kömürcü, Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olursa oy verir misiniz diye soruyoruz. Kesinlikle oy veririm diyenler %30.7. Erdoğan'a asla oy vermem diyenler %60 ifadelerini kullanarak son anket sonuçları hakkında bilgi verdi. Partilerin oy oranları ile ilgili de bilgi veren Kömürcü, bizim anketimizde kararsızlar ve oy kullanmayacaklar dağıtıldıktan sonra CHP'nin rakamı 29.4, Adalet ve Kalkınma Partisi 29.6, yani ikisinin arasında binde 2'lik, yani araştırmanın hata payının çok altında binde 2'lik bir fark var. İYİ Parti ise 14.9 ifadelerini kullandı. Kömürcü, İktidar Partisi'nin oy kaybını değerlendirdiği ifadelerinde, Adalet ve Kalkınma Partisi, 24 Haziran 2018 son seçimdeki oy oranının 12 puan altında ölçülüyor bugün, bu çok ciddi bir oy kaybı demektir. MHP'nin de seçimdeki oyunun 5 puan altında olduğunu görüyoruz. Yani Cumhur İttifakı'nın oy kaybı çok ciddi boyutlarda, bu hiç üstü örtülebilecek bir şey değil, çok net görünüyor, sözlerini kullandı. Geçtiğimiz yıl AKP'nin oylarını korumayı başardığını söyleyen Kömürcü, son 3 aydır bu kararsızları ve oy kullanmayacakları dağıtmadan önce %25'in altında ölçüyoruz. AKP'nin oyunun %25'in altına düşmüş olması artık ona sempatiyle bakan ve sürekli onu destekleyen çekirdek, sadık seçmeninin de partiden ufak ufak kopmaya başladığını gösteriyor, dedi. Kömürcü, AKP'den CHP'ye oy geçmez tezinin yanlış olduğunu ifade ederek, son seçimde AKP'ye oy verdim diyen 100 seçmenden 6-7'si bugün CHP'ye oy vereceğim diyor, 5 İYİ Parti'ye oy vereceğim diyor, dolayısıyla muhalefete geçiyor bu insanlar. ORC Araştırma Şirketi'nin Genel Müdürü Pösteki ise, toplumda altılı masaya güven Mayıs'ta 45.7, Haziran'da 50.6, Temmuz'da 54.9, bugün ise %57 oranına ulaştı, ifadeleriyle yeni bir veriyi ilk kez paylaştı. Partilerin oy oranlarını değerlendiren Pösteki, genel seçmen üzerinden değerlendirdiğimizde iktidar partisinin 2018 genel seçimlerinde almış olduğu 42.6'lık bir oy var. Bugün baktığımızda bu oy sadece bizim araştırmalarımızda değil birçok araştırma kuruluşunda %27-28 bandına gerilemiş durumda, kayıp yaklaşık 15 puan. Yine iktidar ortağı MHP'ye baktığımızda 2018 seçimlerinde %11.1 oy almışlar, bugün %7'lik baraj sınırı etrafında olduklarını görmekteyiz, ciddi bir sorun yaşamaktalar. Cumhur İttifakı olarak değerlendirdiğimizde ise 2018'de oy oranı 53.7 olan Cumhur İttifakı'nın şu an 33.9'a gerilediğini görüyoruz.
Bunun da yaklaşık 20 puan olduğunu tespit ettik, diyerek Cumhur İttifakı'ndaki kaybı göz önüne serdi. Pöstaki, Millet İttifakı ile ilgili ise, Millet İttifakı'ndaki iki parti 2018'de %33,9 almış, bugün baktığımızda 46,5 seviyesine çıkmış, ifadelerini kullandı.